Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföy hamurundan pratik börek hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Milföy hamurlarınız benimkisi gibi buzlukta ise önceden çıkarıp biraz tezgahın üzerinde dinlendirelim. Evet, milföy hamurumuz buzu çözülürken biz de bir yandan böreğimizin iç malzemesini hazırlayalım. Kendi yapmış olduğumuz peynirden peynirli bir iç malzeme hazırlayacağız. Peynirimizi ezelim. Tüm peynirimizi ezdikten sonra içerisine doğramış olduğumuz maydanozlarımızı da ekleyelim. Karıştıralım. Milföy hamurlarımızı ortadan ikiye kesip ayıralım. Bir tanesini önümüze alalım ve bir bu taraftan çizik, bir bu taraftan bir çizik ekleyelim. Tam bu kısma peynir ekleyelim. Bu ucunu diğer ucuna getirip kapatalım ve burayı çatalla bastıralım. Daha sonra bir bu ucunu, bir diğer ucunu getirip üzerine kapatalım. Böyle. Yapmış olduğumuz böreğimizi fırın tepsimize alalım. Şimdi aynı şekilde diğer böreklerimizi de yapalım.
Bir tane yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı sıvı yağ ekledim ve güzelce çırpıp milföylerimin üzerine süreceğim. Ve önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına üzeri kızarıncaya kadar vereceğim. Evet, böreklerimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.